Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya ey. Kime kalmış mal mülk dünya,
sıfır altı Zonguldak Giresun Yozgat otuz üç. Siyah Passat. Araç keskin ışıklarda durduruldu.
Çünkü plakanız e, otoyolda durmadan ihbar ediliyor. Otoyolda durmadan ihbar ediliyor ve sistemde milletvekili aracı olarak çıkmıyor.
Yani bu benim sorunum mu?
Ama tamam da bizim de sorunumuz.
Ama ben size kartı
Allah korusun bir saldırı
Benim sorunum mu? Bir de uzak
gösterdiğim zaman
olabilir.
uzaklaş bak, içeri çemkiriyorsun ya, tükürük geliyor içeriye, uzaklaş.
böyle mi? Böyle mi davranmak?
Kim ihbar ediyor benim arabam?
Bir saniye.
Kim ihbar ediyor? Senin adın ne?
Bir saniye. Bir saniye.
Kim ihbar ediyor benim arabamı?
Ekipler P T S kayıtları düşmüş.
Ekibe tükürürüm ya, böyle terbiyesizlik mi olur?
Tamam, tamam.
Ne zaman Erdemli'ye gelsem bu pislikle uğraşıyorum ben.
Milletvekili ara... Milletvekili aracı olarak çıkmıyor.
Bu benim sorunum
Ne,
Ama ben size
mu?
neden?
kartı gösterdiğim zaman
Tamam ben bir saniye.
Ver onu ver onu diyorsun ya.
bu muamele hoş değil.
Bir resmini çekin, ben amirime göstereceğim, çekin.
Terbiyesiz. Sen bana adını bir verir misin?
Bir saniye hanımefendi.
Bana adını verir misin sen?
Hanımefendi bir saniye lütfen. Bilgi vereceğim şimdi şu an.
Şerefsize bak.
Küfür etmeyin, hakaret etmeyin lütfen.
Terörist muamelesi yapıyorsun ya.
Ben video kaydını alıyorum abi.
Kendileri bize hakaret ettiler. Artı terörist muamelesi yapıyorsunuz dediler. Şu an haber merkezi ihbar ettik. Anons ettik. Aracı aldık. Hangi parti milletvekili kendileri?
AK Parti Mersin Milletvekiliyim.
AK Parti Mersin milletvekili.
Evet.
Ama yani bakın korumakla korumakla çıkmıyor.
Kimlik görebilir miyim?
Ben neyse şubemizden de öğrenirsiniz.
Şubenizden öğrenmem. Kimlik göreceğim.
Şubem, şubemden öğrenirsiniz. Şubemden öğrenirsiniz.
Kimlik göreceğim. Hayır. Kimlik göreceğim. Kimlik göreceğim.
Ne ne kimliği görmek istiyorsunuz?
Şöyle sağa yanaşın o zaman. Sağa yanaşın o zaman.
Çıkart kimliğini abi. Sağa yanaş diye bir şey yok. Çıkart kimliği abi.
Bir saniye.
Kimliği çıkart abi.
Tamam şöyle sağa yanaşın o zaman. Tamam şöyle sağa yanaşın o zaman, bekleyin gelin.
Sağa yanaş diye bir şey yok.
Müdürümü arayacağım.
Beni sağa çektin mi?
Tamam, tamam müdürümü arayacağım.
Beni sağa çektin mi?
Müdürümü arayacağım tamam.
Arabaya koştun değil mi?
Tamam müdürümü arayacağım.
Kimliği görebilir miyim?
Müdürümü arayacağım.
Abi bak, sen benden kimlik görme hakkın varsa benim de senden kimlik isteme hakkım var.
Bir saniye, bir saniye. Tamam müdürümü arayacağım.
Müdürünü arama diye bir şey yok.
Müdürümü arayacağım. Tamam sen sebebiyet verme. Uygun bir yere çekelim.
Bak ben senin kimliğini göreceğim ondan sonra.
Tamam uygun bir yere çekelim. Ne yapacak?
Ben senin kimliğini göreceğim abi.